Kanalıma hoş geldin. Bu videoda bazı fiziksel ve kimyasal değişimlere bakalım. Fiziksel değişim. Maddenin fiziğinin değişmesi, yani dış görünüşünün bir nevi. Fiziksel değişimlere örnekler kesme, ezilme, çözünme, kırılma, doğranma, erime, donma, yırtılma, yoğuşma ve buharlaşmadır. Örneğin bir meyveyi aldığımızda, kestiğimizde ortadan ikiye fiziksel değişim olur. Yani dış görünüşü değişir. Kimyasında, içeriğinde bir değişim olmaz. Örnekler böyle çoğalabilir. Kimyasal değişimler ise mayalanma, ekşime, kızartma, pişme, yanma, paslanma, bileşik yapma ve çürümedir. Yine, yine meyve örneği verecek olursak, bir elma uzun zaman olduğunda çürümeye başlar. Bu çürüdükçe e, hem dışarıdan gördüğümüz görünüşü değişir hem de kimyasal yapısı değişir. Bunlara kimyasal değişim deniyor. Görüşürüz.